Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki TikTok'ta ve YouTube kanalımda canlı yayınlar yapıyorum ve burada çekilişler yapıyoruz arkadaşlar. Brawl Pass Plus çekilişi için öncelikle yapmanız gereken kanalımıza abone olup yayınlarımızı takip etmek ve chatte aktif bir şekilde ve bize oyunda aktif bir şekilde katılmak arkadaşlar. Kaptan sen yazıp beni ekleyebilirsiniz ve bedava brawlpassplus kazanmak için yayınlarımıza katılıp hafta sonu etkinliklerimizden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kulübümüze de katılabilirsiniz arkadaşlar. 6 tane kulübümüz var Kaptan E-Sport adında. İsterseniz yani hangi birine isterseniz herhangi birinin üyesi olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yeni bir etkinlik de gelmiş. Bakalım ben de bugün keşfedeceğim. Bakalım bununla ilgili de video gelir mi şimdilik bilmiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olursanız TikTok'tan da bizi takip edebilirsiniz. Orada da canlı yayınlarımız var. Bu hafta çekilişimizi TikTok'tan yaptık. Genellikle YouTube'dayız ama bir süre TikTok'ta canlı yayınlar açacağız. Akşamları da açıyoruz YouTube'da ama birazcık kısa sürebilir. Bu haftanın çekilişini de işte kazanan arkadaşımız Sigma arkadaşımız. Arkadaşımız sürekli yayınlarımıza katılıp bizi takip ediyor ve kanalımıza da abone olduğu için çekiliş hakkına hak kazandı. Çekiliş hakkında da şöyle konuşmak istiyorum arkadaşlar. Her hafta cumartesi veya pazar günü duruma göre hani katılım miktarına bağlı çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişimizi nasıl yapıyoruz diye merak ederseniz yani şu şekilde bir soru yöneltirseniz hemen arkadaşlar bilgilendireyim. Böyle bir şans çarkımız var arkadaşlar. İsimleri yazıyoruz. Artık kaç kişi yazdırır. Oyun isimlerini bize veriyorsunuz arkadaşlar, nickname'lerinizi ve yayın esnasında bunu çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirdiğimizde burada yazan ismi arkadaşlar Brawl Pass Plus veriyoruz arkadaşlar. Burada adınız yazdığınızda ben size hemen Brawl Pass Plus'ınızı gönderiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çekiliş çarkına isminizi siz de yazdırmak istiyorsanız, Brawl Pass Plus kazanmak istiyorsanız bizi TikTok Kaptan YTB, YouTube Kaptan YTB ve Instagram adresimizden de Kaptan YTB olarak bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Neyse ben lafı fazla dolandırmak istemiyorum. Bu haftanın kazananı <clears throat> arkadaşımız Sigma arkadaşımız. Hemen arkadaşımızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşımızın 97 karakteri var. Bakalım 51.734'te kupası var arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen çok lafı hani dolandırmak istemiyorum. Arkadaşımızın hemen Brawl Pass Plus'ını göndermek istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Evet şu an beklemede dedi. Hemen kendisine de soralım arkadaşlar. Sanırım gitti. Evet bakalım kendisine hemen soruyorum. Geldi mi kanka? Evet.
Evet, hemen soralım kendisine. Bakalım kendisinin cevabı ne olacak? <clears throat> Hadi bakalım, iyi günlerde kullan kardeşim. İyi günlerde kullan. Evet, bu haftanın kazananı Sigma kardeşimiz oldu. Bakalım arkadaşlar, siz de kazanabilirsiniz. Siz de çekilişlere katılabilirsiniz. Yapmanız gereken Kaptan YTB YouTube kanalı, Kaptan YTB TikTok adresinden bizi takip etmek ve YouTube kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Dediğim gibi her gün canlı yayınlarımız var. Bu hafta birazcık TikTok ağırlık vereceğiz ama pazartesiden sonra tekrardan YouTube'a tam olarak kesin dönüş yapıyoruz. Yok, YouTube'da da yayınlarımız var ama biraz kısa açıyorum. Hani fazla uzatmamak için ama ağırlıkla bu hafta sadece TikTok'tayım. Ama arkadaşlar dediğim gibi Kaptan sen yazıp beni ekleyebilirsiniz. Ve Brawl Pass Plus çekilişimize katılmak için chatte, yayında aktif olabilirsiniz. Her gün mini game'lerimiz var canlı yayınlarda. Arkadaşımızı bu arada tebrik ediyoruz. Bu haftanın talihlisi ve kazananı olarak. Arkadaşlar dediğim gibi bizi takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. İyi oyunlar arkadaşlar.